Selam. Bugün sizlere sabahlayacağız. Saat şu an 2. Birazcık geç başladık ama olsun. Dershanem başladı. Yanlış anlaşılmamasın, üniversite sınavına hazırlanmıyorum. DUS dershanem başladı. Ya başlamadı aslında. Belli aralıklarla bazı dersleri yüklüyorlar. İlk ders seçimim cerrahiden yanaydı. Dershanenin uygulamasını indirdim. Online işleniyor bizim dershanelerde böyle. Ama dersleri göremiyorum ve gecenin ikisinde de maalesef kimseye ulaşamıyorum. Hani böyle bir hata var gibisinden. O yüzden de ne yapacağım bilmiyorum. Muhtemelen kendi hocamın ders kayıtlarını dinleyeceğim cerrahiden. En azından temel oluşturur diye. Çünkü artık bugün ne olursa olsun başlamak istiyorum ders çalışmaya. Suratıma ışık vuruyor masa lambamdan dolayı. Beni rahatsız etmiyor. Sizi de rahatsız etmeyeceğini düşünüyorum. Kahvemi yaptım, geldim. Şimdi bir kendi hocamın derslerine bakıp artık başlayacağız ders çalışmaya. Çünkü dediğim gibi sürekli sürekli erteliyorum. Hemen bir liste yapacağız sizinle. Yanımda kim var görmek ister misiniz? Seni yerim aşkım, seni yerim. Çok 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 uzun zamandır hiç sabahlayarak ders çalışmıyorum. Aslında Karabük'teyken biliyorsunuz sahurdan sonra oturuyordum ve sabah böyle çalışıyordum sabah kafasıyla. Ama buraya geldiğimden beri gerçekten bu düzeni oturtamadım ve oturtamamamın bahanesiyle hiç çalışmadım. Çünkü dedim ki işte oturtacağım bu düzeni falan filan. Oyalandım durdum. Ramazan'ın bitmesine 3 gün falan kaldı. Yapacak bir şey yok yani. Buradayken sahura kadar oturuyorum maalesef bu şekilde. O yüzden de madem oturuyorum dedim ki sabahlayayım. Zaten sabahlıyorum. O yüzden için kalan 3 günümüzde sabahlayacağız. Bugün bakalım deneyelim. Kahvemi yaptım. Bolca kafeine ihtiyacımız var.
Bakın hatta durun. Artık gerçekten benmişim gibi hissediyorum. Masam kocaman ve inanılmaz <laughs> dağınık. Şurayı bir toparlayacağım hemen. Bu da ışığım. Yani çok gözümü alıyor gibi düşünebilirsiniz ama hayır, ampulden kaynaklı almıyor. Ama öyleymiş gibi gözüküyor ama almıyor. Buraya Karabük'ten getirdiğim bütün notları yığdım. Cerrahi olanları ayıkladım. Ayıklıyorum. Birkaç tane slide var ama slide'ları çıkartmayacağım. Çünkü yazarak çalışacağım. Ay pardon, slide diyorum. Slide yok. Çünkü hocamız bu derste slide'ları vermiyor. Ben de yazarak çalışacağım. Çünkü kayıtlar var. Böyle 3 slide çalışmışım. Ama işte en nefret ettiğim şey su dökülmüştü üstüne. Böyle çalışmıştım. Bunları da tekrar edeceğim zaten. Çünkü notunu çıkarttığım ders kaydını siliyorum. Bilgisayarımda artık gerçekten toz kaldıracak yer yok. O kadar dolu. Bu üç var. Şimdi şuradan A4 kağıtlarımızı alalım. Masanın şu tarafını düzenleyeyim ve artık başlayalım bence. Bu arada aslında annemler uyuyor. Abim yukarıda. O uyanık sanırım. Ve çok sesli konuşmuyorum o yüzden. İnsanları rahatsız etmemek için. Ama umarım böyle sinir bozucu bir sessizlik değildir bu. Kahve çok güzel olmuş bu arada. Discord'daki kütüphanedeyken çünkü çok rahat oluyor. Hani telefona bildirim gelse de bakamıyorum falan. Bakalım, güzel çalışacağız. Evet, böyle yazdım. Ders, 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 ders yazdım. Kaç dakika olduklarını kayıtların. Şöyle ki aslında 19 ders falan var. Hatta bundan sonra da işledi hocamız ama ben henüz dersleri indirmedim. Onları da indireceğim daha. Yani zaten 19'a falan gelemem diye o kadar uzun yazmadım. 5'te kalmıştım en son. Bakalım 5 1 saat, 6. ders 48, sonra 49 38 dakika falan diye gidiyor. Şey yapmayacağım işte, bunları bunları halledeceğim demeyeceğim. Gittiği yere kadar gideceğim. Öyle düşünüyorum. Bakalım en azından bir minimum 2 ders halledelim. Üstüne de çıkalım umarım. Hallederiz bence. Ve Discord kütüphaneye giriyorum ve başlıyoruz.
Naya, Naya, Bonita Naya, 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 Bonita Naya, Naya.
Duydunuz sahur vakti. Şöyle de güzel haberlerim var. Tam yarım saat çalıştık. Bir şeyler atıştıracağım. Sonra tekrardan masa başına geçeceğiz. Bir de zaten kameramın şarjı azalıyor şu an. Onu da şarj ederim sahur yaparken. Ben burada dersleri yazdım ya. Böyle güzel bir şey olmuş. Ben 5. 6. ve 7. dersi zaten çalışmışım. Yani bunlar 5, 6 ve 7'ymiş meğersem. Onun için şu an 8. derse bakıyorum. 8. dersimiz de 38 dakikaymış. Yarısını hallettim daha çünkü yazarak çalışıyorum. Dediğim gibi hoca slaytları vermiyor ve kitabım da yok henüz. O yüzden bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi hemen abime sesleneceğim. Bir şeyler hazırlayacağız. Yiyeceğiz. Annemi de kaldırırım. Böyle bakalım. Özlemişim Ramazan davulcusunu. Karabük'teyken benim olduğum evden oralardan geçmiyordu. Ve bilmiyorum, Ramazan birazcık eksik geliyordu bana davulcu olmayınca. Güzel çocuk, bu arada Discord'da çalışıyorum. Ve bu saatte uyanığız. Bu güzel bir şey. Bayağı kişi uyanık. Mutlu oldum. Şimdi orayı da kapatacağım. Sahur yapalım, gelelim. Haydi. O sırada sizi de şarj ederim hem. Abimle sahur yaptık. Bitti. Birazdan geçeceğim. Birazcık daha kahve yapacağım çünkü uykum geliyor çünkü galiba. Oturuşa bak. Bayılıyorum böyle oturmaya. Çok geçe kalmadan hemen bir kahve daha yapmak istiyorum çünkü. Aşkım bebeğim. Aşkım, aşkım, aşkım. Aşkım. Uy boyum. Uy bebeğim. Uy bal yanaklı. Ve tekrardan masadayız. Devam edelim çalışmaya. Devam, devam, devam.
Selamlar. Saat 5'e 10 var. Ve ben şu an 1 saat 40 dakika ders çalışmışım. Birinci videoyu şu an bitireceğim. Son birkaç anlamadığım yer var. Oraları tekrardan dinleyeceğim. Şu an akciğer hastalıklarını bitirdim. Yani ilk videoyu ne kadar çalışmışım? 2 saat oldu. Yani bu gece şu an 2 saat çalıştım. Devam da edeceğim biraz. Sadece tek sıkıntı saatin 5'i geçiyor olması şu an. Birazcık daha gidelim, ilerleyelim. Ay, saat 5.30'a geliyor ve gerçekten uykum gelmeye başladı birazcık. Yazarak çalışmanın şöyle bir avantajı var. Ben bu arada hani kayıt dinlerken nasıl ilerliyorum? Direkt işte hocanın zaten anlatırken açıkladığı yerleri ben yazıyorum. Mesela işte bir maddeyi bir örnekle açıkladıysa örneği genelde böyle küçük not alıyorum kenara. Çünkü kendim çalışırken o şekilde aklımda tutmaya çalışıyorum. Direkt hani sanki test kitabından, konu anlatımlı kitaptan okuyor gibi değil de daha sonrasında kaydı baştan sona dinlerken tam kafama oturmayan yerlerin yanına böyle bir çizik koyuyorum. En son kayıt bittiğinde şimdi yapacağım gibi onlara geri dönüp tekrardan bakıyorum. Tam böyle kafama otursun diye. Şimdi sadece işte son 5 dakikalık bir kısmı var. Tam bitti de denemez aslında. Onu halledeceğim. Onu yazacağım. Tüberkülozun birkaç şeyi var. Ondan sonra bir elimi yüzümü yıkayayım ve devam edeyim. Çünkü uykum gelmeye başladı. Arkamda da şöyle bir şey yatıyor. Yiyeceğim kendisini. Salak ya. Uyuyor var ya kaç saattir. Kaç saattir uyuyor. Kaç saattir. Uyuşuk. Bak ben uyuyor muyum? Selam.
Şimdi şöyle ki 8. dersimiz bitti. Güzel. Şu an 9. dersimizin yarısındayım. O da biter gibi. Muhtemelen 9'u bitirir öyle yatarım. İki ders gayet iyi şu an çünkü akciğer hastalıklarını yaptım. Karaciğer hastalıklarını hallettim. Şimdi böbrek hastalıklarına geçtim. Onun da birkaç hastalığını muhtemelen yapar öyle yatarım. Güzel oldu. Birazcık kendime geldim. Ben şey deyince bana çok kızan oluyor da ben ders çalışmayı özledim deyince azar işitiyorum <laughs> sizde. Ama şöyle ki aslında özledim ama gerçekten geçemedim. Yani ders çalışmak istiyorum. Diyorum ki bak halletmem lazım. Yavaştan artık DUS'a başlamam lazım. Hazır evdeyim diyorum. Konuları halledeyim. Finaller gelecek, sıkışacağım biliyorum hepsini. Ama bir türlü masaya geçemiyorum. Evdeyken böyle oluyor yani işte annemlerle oturuyoruz. Böyle genel olarak yatış şeyindeyim. Karabük'teyken hani yemeğimi kendim yapıyorum. Mecburen kalkmam gerekiyor. Kalkınca uykum açılıyor. Ve günüme devam edebiliyorum. Ya da işte spora gidiyordum oradayken biraz kendime geliyordum. Buradayken her şey çok rahat. Bu yüzden de bu çok güzel bir şey tabii ki. Bunun için çok mutluyum ama maalesef ki çok zorlandım masaya otururken. Bir de sürekli şeyi bahane ettim. Ben sahurdan sonra çalışacağım işte falan dedim. Ve sürekli uyuyakaldım. Ya da erken kalkamadım, bir şeyler oldu geç yattığım için. Ve ben dedim ki işte olsun, işte yarın erken kalkarım, yarın çalışırım falan yaptım. Bugün benim için bir dönüm noktasıydı. Çünkü artık dedim ki Zeynep dur. Artık ya yani çalışacaksın. Yani mecbur sabahlayacağız. Zaten Ramazan bitmesine 3 gün kaldı. 3 gün, 3 günde sabahlayabilirim yani. Gündüz uyurum, ne yapalım. Daha sonrasında toparlarız bence. Bir sıkıntı yaşanmaz diye düşünüyorum. Güneş açtı ve o kadar fazla böyle yürüyüşe çıkasım var ki şu an. Çıksam mı? Çok güzel hava şu an. Bakalım böbrek hastalıklarında şu an kronik böbrek yetmezliğini bir bitireyim. 2 saat 45 dakika çalışmışım. Gayet iyi bence. Çok da güzel not çıkarttım. Göstereyim. Hocamız zaten şöyle şey olarak ayırmış. Bakın burada da göstereyim. Mesela işte akciğer hastalıkları. Sonra bunun altında bir sürü bir sürü bir şey. İlk önce hastalığı tanımlıyoruz. Daha sonra diş hekimi yaklaşımı, yani biz öyle bir hastaya denk gelirsek neler yapmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz falan diye not çıkartıyorum. Hoca öyle şey yapmış. Herhangi bir şeyi böyle madde madde ayıracaksam genelde böyle oklarla etrafı ayırıyorum. Ve ben şeyi sevmiyorum. Böyle baştan aşağı tak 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 yazmayı. Ben genel olarak A4 kağıdının her yerini doldurmaya çalışıyorum. <laughs> Her yerini. Böyle daha hoşuma gidiyor. Hepsi gözümün önündeyken. Güzel oldu. Bakalım devam edelim. Mutlu oldum.
Ve bitti. Saat 6:24 geçiyor. Yatağa uzanacağım. Baya baya uykum geldi aslında ama verimsiz de geçirmedim. Epey konu hallettim ve resmen kendime geldim. Çok mutlu oldum çünkü uzun zamandır galiba böyle hani bir iki saatin üstünde çalışmamıştım. Şimdi ise 3 saati gördük. 3 saat gayet iyi çünkü gerçekten 2 haftadır falan hiç çalışmıyorum. Hatta aynen 2 haftadır falan hiç. Sürekli ertele ertele ertele. Bence güzel oldu. Verimli de geçti. Ona seviniyorum. Hani böyle uzun bir aradan sonra gerçekten aylar aylar önce sabahlayarak ders çalışmıştım. O yüzden uzun bir aradan sonra sabahlayarak ders çalışırken dedim ki yani verimsiz geçerse gerçekten üzülürüm. Çünkü hem uykumdan oluyorum hem çalıştığımdan da bir şey anlamıyorum. Neyse ki güzel geçti. Yani cerrahiyle başlamış olmak aslında doğru bir karar mıydı bilmiyorum. Aslında dediğim gibi ben nereden çalışacaktım? Dershanemin kayıtlarından çalışacaktım ama gecenin bir yarısı maalesef kimseye ulaşamadığım için kaldı. Gündüz onu halledeceğim. Muhtemelen yarın sabahta, yarın gecede, yani bu gece de onu çalışırım diye düşünüyorum. Umarım siz de izlerken çok keyif almışsınızdır. Bu akşam, bu gece de çeker miyim bilmiyorum aslında. Çekebilirim de. Keyifli oluyor. Yavaş yavaş bu ders çalışma günlüğümsü şeyleri çekmeye alışacağım. Gerçekten hani izlemesi çok keyifli ama çekmesi birazcık zor geliyordu bana. Çünkü normal vlog gibi düşünüyorum ve ders çalışmadan çok uzak. Ama halledeceğim. Yavaş yavaş öğreneceğim. Bunu siz de fark edersiniz umarım. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Umarım ki keyifli vakit geçirmişsinizdir. Görüşmek üzere. Ben yatıyorum, sen uyanıyorsun. Ben yatıyorum, sen uyanıyorsun aşkım. Hı? Bir türlü kapatamadım biliyorum ama bu sefer gidiyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu kız artık uyumaya gider. Gidiyorum uyumaya. Yoruldum, yoruldum.